İşte bunun için Hazreti Mevlana Kaddesallahu sırrahul aziz, gel ne olursan ol yine gel buyuruyor. Hani burayı çok yanlış anlamışlar bazı böyle affedersiniz kopuk takımı, kendi günahlarını, isyanlarını medeniyet zannedenler Hazreti Mevlana'yı kendilerine destek zannediyorlar haşa. Efendim ne olursan ol gel. Zannediyorlar ki Hazreti Mevlana karnavala çağırıyor. Hayır, tevbeye çağırıyor. Baza baza her ançe hesti baza. Gel gebrü kafir putperesti baza. Ne olursan ol gel, ister kafir, ister putperest, ister ne olursan ol gel. İn dergah, dergâh-ı nevmidiniz. Allah'ın dergahı ümitlik dergahı değildir. Gel, haçını koy, putunu kır, günahını terk et, inkar ol diyor Mevlana. Terk et, inkara gitme, gel kurtul. Gel de dans et, keyif et, tekrar yine küfre dön demek istemiyor. Yanlış anlaşıldı. Kur'an'ı iyi bilmezse insan Mevlana'yı hiç bilmez. Çünkü Mevlana'nın kaynağı Hazreti Kur'an'dır. Kur'an'ı bilmeyen adam ne anlar Mevlana'yı? Öyle diyor. Men bende-i Kur'anem eğer candarem. Ben hayatımın sonuna kadar Kur'an-ı Mübin'in bendesiyim, kölesiyim, kurbanıyım diyor. Ben Kur'an'ın kurbanıyım Mevlana. Kur'an'ı bilmeyen Mevlana bilemez, hiçbir şey anlayamaz. Kur'an'ın hükmü budur. Derhal günahtan tevbe, küfürden temizlenmek, isyandan temizlenmek. Niye kalp gidiyor çünkü? İmanın karargahı olan kalp gidiyor, inkar geliyor. O bakımdan önemlidir.